Günlük burada. Ona ulaşmam lazım.
Dikkat et! Çılgın Lela!
Hayır, tren geliyor. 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 Geliyor.
Deniz kızı!
Of Allah'ım.
Sakin ol. Neler oluyor? Donmuşsun.
Beni korkuttun.
Sakin ol. Hadi gel. Adri ile ihtiyacın olan o sihirli taşı bulduk.
Ne? Ne diyorsun? Ciddi misin?
Artık insana dönme vaktin geldi. Hadi ormana gitmeliyiz. Hadi deniz kızı. La Baleyasa'ya gitmeliyiz. Hemen.
Ama çok dikkatli olmalıyız. Kötü adam halen çok yakınlarda çılgın Poçi.
Deniz kızı, anlamıyor musun? Bu insana dönmen için bir fırsat. Hadi.
Tamam, korktum sadece.
Tamam, Akiles. Hadi.
Bak, treni görebiliyorum.
Evet, hadi.
Hadi. Çılgın Poçi, şimdi sihirli taşa nasıl gideceğiz?
Merak etme çılgın Lala. İlk önce ormana gideceğiz ve sonra da bu yolu takip edeceğiz. Çok kolay sayılmaz ama imkansız da değil.
Bu günlüğü iyi korumalısın. Benim insana dönebilmem için tek şansım bu.
Tamam, merak etme. Güvende tutacağım. Hadi bu durakta ineceğiz.
Hadi çılgın Poçi, acele etmeliyiz.
Tamam, tamam. Hadi bu taraftan.
Peki ya şimdi çılgın Poçi? Ne tarafa gideceğiz? Sağ mı sol mu?
Bilmiyorum.
Günlüğe bak.
Tamam. Ne?
Hayır, kaybetmişsin. Of, sana söylemiştim.
Merak etme. Yakınlarda bir yerde olmalı.
Sana kaybetme demiştim.
Tren istasyonunda olduğuna eminim. Gidip alacağım, tamam mı? Burada beni bekle.
Of, bana ne olacak? <laughs> Oh.
Buralarda bir yerde olmalı.
Rayların oradaki şey de ne? <gasps> Günlük. Çılgın Poçi, çılgın Poçi. Günlük rayların üstünde.
Bu taraftan. Sanırım trende unuttum.
Hayır, beni duyamıyor. Ne yapacağım?
Günlük olmadan o taşı asla bulamayız.
Tamam, gidip ben alacağım. Çılgın Poçi.
Ne? Lala! Deniz kızı! Deniz kızı!
Günlük burada, ona ulaşmam lazım.
Dikkat et! Çılgın Lala!
Hayır, tren geliyor.
Çılgın Lala! Hayır!
Çılgın Poçi, günlük, günlük.
İşte burada. Deniz kızı, bir daha hayatını tehlikeye atma. Tamam mı?
Ama ben günlük olmazsa problemime bir çözüm bulamayız.
Deniz kızı. Senin hayatın bir günlükten çok daha önemli.
Ha? Ha? O da neydi? O neydi? Pekala, gidip sihirli taşı bulalım.
Tamam deniz kızı.
Tamam, günlüğü çıkar.
Haritaya göre tam burada, La Valiesa'daki tren istasyonundayız. Ve gideceğimiz taraf...
Ortadaki bu yoldan gideceğiz.
Evet. Sonra yol ayrımına ulaşacağız ve sonrasında yol biraz daha zorlaşacak. Bakalım, tamam mı?
Tamam.
Ha?
Ah, çılgın Poçi, belki bizi takip ediyordur.
Sanırım tekerleklerin biri kırıldı. İyi misin deniz kızı?
Evet, ama sanırım beni taşıman gerekecek.
Tamam.
Çılgın Poçi, daha gelmedik mi? Çok susadım. Suya ihtiyacım var.
Tamam. Birazdan mola vereceğiz. Ama şimdi devam etmeliyiz.
Çılgın Poçi, sanırım kaybolduk.
Hayır. Bu taraftan. Bana güven. Yaklaştığımızı hissediyorum.
Ah, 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 dikkat et.
Tamam. Bu Adri ile beraber sandığın anahtarını bulduğumuz ağaç. Yaklaşıyoruz aslında.
Bak, haritaya bak.
Tamam. Ormanda, işte buralarda bir yerdeyiz. Yol ayrımına gitmeliyiz. Sonra düz gideceğiz ve sihirli taşa ulaşmış olacağız. Anladın mı?
Ama bu çok fazla. Çok uzun bir yol. Dayanabilir miyim bilmiyorum.
Çılgın Lala, dayanman gerekiyor. Birazdan su bulacağız.
Tamam.
Dayanmalısın.
Ah, hadi.
Hadi.
Tamam, bak. Orada biri var.
Bu o.
Kim o?
Sakin ol çılgın Lala. Bize sihirli taşın nerede olduğunu söyleyecek. Hanımefendi, affedersiniz. Ne tarafa gideceğimizi söyleyebilir misiniz?
Çılgın Poçi, ona para ver. Para istiyor.
Pekala, pekala. Lütfen ne tarafa gideceğimizi söyle.
Biraz daha ver.
Ne? Ama benden daha çok parası var şu anda. Tamam. Ne tarafa gidelim? Ne tarafa gidelim söyle. Hadi deniz kızı. Tamam, hadi deniz kızı. Eğer bize doğru yeri gösterdiyse yaklaşmış olmalıyız.
<laughs> Ne taraftan gittiler?
Bak, yol orada.
Evet, tamam. Hatırladım. Hatırladım.
<laughs> Ne tarafa gittiler?
Hadi. Neredeyse geldik.
Sonunda.
Bak, bak. Başardık.
Hı? Çılgın Poçi bak. O da ne?
Bu o taş deniz kızı. Bu o taş.
Başardık.
Evet.
<laughs>
Tamam. Tamam. İşte geldik deniz kızı.
Oh be, inanılmaz.
Artık insan olacaksın deniz kızı. Hadi dokun. Dokun.
Tamam. Hayır.
Dokun.
İzin vermiyor. İşe yaramıyor.
Ama... Ha?
Ha? O da ne? Böyle bir şey daha önce hiç görmedim. Çılgın Poçi, ne yapıyorsun? Dikkat et, dikkat et. Ha? Nereye gitti?
Ne? Ama burası da neresi?
Çılgın Poçi, iyi misin?
Deniz kızı, geçitin diğer tarafı. Senin çözümün.
Neyden bahsediyorsun?
Günlük, günlüğü ver bana.
Tamam, al.
Bak, şimdi her şeyi anladım. Burada 3 element var. Taş, su ve ateş. Bizde taş var. Ama hala 2 doğal elementimiz eksik.
O zaman diğer tarafta diğer elementlerimi bulacağız.
Sanırım diğer tarafta su bulabiliriz. Oraya gitmeliyiz deniz kızı.
Tamam. Tamam, hadi gidelim. Emin misin çılgın Poçi?
Bilmiyorum. Ama insana dönüşmen için tek yol bu.
Tamam, hadi.
Neredeler? Neredeler?